Ve biz bu projede yer alacağız diyerek kendilerini bu projeye dahil ettiler. Okul müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Bu projede görev alan bütün öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Müzik, resim, beden eğitimi ve farklı alanlarda kendini geliştirmiş olan öğretmenlerimizin bu bilgi ve becerilerini çocuklarımıza aktarma adına yaptığı çalışmalar her türlü takdirin üstündedir. Ben bu projede görev alıyorum diyen ve görev alan bütün öğretmenlere çok teşekkür ediyorum. Onların vermiş oldukları emeğin bugün güzel sonuçlarını hep birlikte izliyor ve görüyoruz. İnanıyorum ki bu çocuklarımız üniversite yaşamında, meslek yaşamında hangi mesleği seçerlerse seçsinler, bu projede yer almayan arkadaşlarına göre bir adım daha önde olacaklardır. Onların kendilerine olan özgüvenleri, onların bu alanda yaptıkları çalışmalar onları çok daha farklı bir noktaya taşıyacaktır.
İl Milli Eğitim Müdürü Sinan Aydın da spor ve sanat eğitiminin sadece teknik beceriler değil, özgüven, yaratıcılık, empati, iletişim ve kültürel farklılık gibi pek çok önemli niteliği geliştirdiğini ifade etti.
Hazırlamış olduğumuz yıl sonu şenliği için bir arada bulunmaktayız. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum ve şenliğimize hoş geldiniz diyorum. Bir milletin kültür seviyesi meydana getirdiği sanat eserleri ve sportif başarıları ile de ölçülür. Sanat ve spor alanındaki başarılar ülkelerin uluslararası arenada saygınlık kazanmalarının yanında kültürel yükselişlerine de yol açar. Bu gerçekler göz önünde alındığında Türkiye yüzyılını yaşadığımız böylesi bir zamanda eğitim alanında sanat ve spora en üst seviyede önem verilmesi bir gerekliliktir. Spor ve sanat eğitimi kişiye sportif ve sanatsal becerilerin yanı sıra bilgi ve anlayış, bireysel ifade yeteneği, yaratıcılık, sosyalleşme, iletişim becerisi, çevresel farkındalık, özgüven, empati, kültürel mirasa sahip olma, eleştirel beceri gibi pek çok alanda kendini geliştirme imkanı da sağlar. Bahsettiğimiz kazanımlar bütün toplumlar için gerekli ve geçerli meziyetlerdir. Bu doğrultuda Sayın Valimizin talimatlarıyla ve himayelerinde hayata geçirdiğimiz Türkiye Yüzyılında Geleceğin Yıldızları projesinde geçen yıl dokuz okul, okul ile başladığımız yolculuğumuza bu yıl yetmiş altı okul ve beş bin beş yüz otuz altı öğrenci ile devam etmekteyiz. Proje kapsamında spor alanında voleybol, basketbol, futbol başta olmak üzere çeşitli takım sporları, atletizm, yüzme, tenis, tekvando, karate, jimnastik, okçuluk gibi otuz iki branş ile sanat alanında piyano, gitar, bağlama, keman, akordeon, ut, cello, ney, kemençe gibi on yedi müzik branşı ile resim, karikatür, fotoğraf, halk oyunları, drama ve tiyatro gibi yedi branşın yer aldığı görsel sanatlar alanında yapılan çalışmalarla öğrencilerimize yeteneklerini keşfetme ve geliştirme fırsatı sunmaya çalışmaktayız.
Şenlik kapsamında öğrencilerin yıl boyunca sanat, spor ve bilimsel alanlarda gerçekleştirdikleri çalışmaların yer aldığı sergi de açıldı. Vali Aksoy ve öğrencilerin projenin simgesi olan balonları gökyüzüne bırakmasıyla sona erdi.
Mayıs ayı başında Eskişehir'den hac görevini yerine getirmek üzere Eskişehir Teknik Üniversitesi Hasan Polatkan Havalimanı'ndan yola çıkan ilk hac kafilesi kutsal topraklardaki görevlerini tamamlayarak yurda geri döndü.
Eskişehir'den iki bin yirmi beş yılında kutsal topraklara giden ilk hac kafilesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi Hasan Polatkan Havalimanı'nda düzenlenen programla dualar eşliğinde Medine-i Münevvere uğurlanmıştı. Eskişehir İl Müftülüğü'nün organizasyonuyla gerçekleştirilen uğurlama töreninde Kur'an-ı Kerim tilafeti yapılmış, ardından hac yolculuğuna çıkacak yüz seksen dört hacı adayı için dualar edilmişti. Eskişehir Teknik Üniversitesi tarafından işletilen ve uluslararası ulaşımda önemli bir rol üstlenen havalimanı, bu yılda hac yolcularına kapılarını açarak anlamlı bir buluşmaya ev sahipliği yapmıştı. Hac görevini yerine getirmek üzere Eskişehir Teknik Üniversitesi Hasan Polatkan Havalimanı'ndan yola çıkan ilk hac kafilesi, kutsal topraklardaki vazifelerini tamamlayarak yurda döndü. İlk kafile yüz seksen dört yolcusuyla Cidde'den kalkan uçakla saat on beş otuzda Eskişehir Teknik Üniversitesi Hasan Polatkan Havalimanı'na ulaştı. Kutsal topraklardaki ibadetlerini yerine getirdikten sonra yurda dönen hacılar, pasaport işlemlerinin ardından havalimanından gelen yolcu çıkışında aileleri ve yakınları tarafından sevinç gözyaşlarıyla karşılandı. Afyon, Kütahya ve Eskişehir illerinin içinde olduğu yüz seksen dört yolcudan oluşan hac kafilesi, bugün saat on beş otuz sıralarında Eskişehir Teknik Üniversitesi Hasan Polatkan Limanı'na iniş yaptı. Kafileyi ESTÜ yetkilileri karşıladı. Eskişehir Teknik Üniversitesi yetkilileri yaptığı açıklamada, yurda dönen hacıların duygularını ve deneyimlerini dinleyerek, hacılarımızın kutsal topraklardaki manevi yolculuklarını huzur içinde tamamlayıp sağ salim yurda dönmeleri bizleri çok mutlu etti. İlk kafilenin ardından kafilelerin önümüzdeki günlerde dönmesiyle birlikte hac görevini tamamlayan vatandaşlarımızı üniversitemiz havalimanında karşılamış olacağız ifadelerini kullandı.
Çok güzel bir duygu. Oraları yaşamayınca anlaşılmıyor. Yani anlatılmayacak bir duygu bu. Çok güzel her şey orada.
Ne zaman ayrılmaktan zorlandınız mı?
Evet, çok zorlandık. Dün çok ağladık. Veda tavafımızı yaptık.
Dün ayrıldığınız için mutsuzsunuz ama bugün ailenizle bir aradasınız. Onun için ne dersiniz?
Evet. Mutluluğu, üzüntüyü hepsini beraber yaşadık. Oralar çok güzel. İnşallah herkes oraları görer.
Çok güzel duyguyum. Anlatamam, yaşayacaksın ya.
İki kere ömre yaptı, ilk hacıya gitti. Evet. Çok şükür Mevlam. Duygumuz bir başka, anlatılacak gibi değil yani.
Eskişehir'de ilginç bir hırsızlık olayı yaşandı. Hırsız önce ayakkabılarını değiştirdi, ardından eylemi gerçekleştirdi. Detaylar haberimizde.
Eskişehir'de hırsızlık olayı güvenlik kameralarına yansıdı. Eski Bağlar Mahallesi Baydemir Sokak'ta saat yedi otuzda kapısı açık olan bir apartmana girdi. Elektrik sayaçlarını, doğalgaz sayaçları yanında dairelerin anahtarlarını arayan hırsız, daha sonra gözüne kestirdiği bir spor ayakkabıyı ayağında denedi. Ayağına tam olan spor ayakkabıları ayağındakilerle değiştiren hırsız, ayağından çıkan ayakkabıları da hırsızlık yaptığı daire kapısına bıraktı. Önce ayakkabılarını değiştirdikten sonra diğer eşyaları çalmaya başlayan hırsızın rahat tavırları pes dedirtti. Hırsız apartmanın en üst katına çıktıktan sonra tekrar aşağı inerek bodrum kata yöneldi. Bodrum katta elektrikli bisiklet ve çeşitli eşyaları çalan hırsız, önce elektrikli bisikleti apartmanın giriş kapısına çıkarttı. Kapı kapanmaması için kapının önüne destek koyan hırsız, daha sonra tekrardan bodrum kata inerek bulduğu çuvalın içine ne bulduysa doldurdu. Zorlukla çaldıklarını elektrikli bisikletin üzerine yükleyen kimliği henüz belirlenemeyen hırsızın rahat hareketleri apartmandaki güvenlik kameralarına yansıdı. Hırsız bisiklete yüklediği çaldığı eşyalarla olay yerinden uzaklaşırken yine çalmış olduğu ve kafasına taktığı kaskı düşürdükten sonra arkasına bakmadan yoluna devam etmesi de güvenlik kameralarına an beyan yansıdı. Hırsızlık olayı sonrası güvenlik kamera görüntülerini izleyen apartman sakinleri hırsızın rahat hareketleri karşısında şaşkınlık yaşadı. Yaşanan olayın ardından apartman sakinlerinin şikayeti üzerine harekete geçen polis ekipleri güvenlik kamerası kayıtlarını incelemeye aldı. Olay yerinde parmak izi incelemesi de yapan polisler, hırsızın kimliğinin belirlenmesi ve yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.
Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Eskişehir'e geldi Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan. Beraberindeki heyetle birlikte de Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi makamında ziyaret etti.
Ziyarette Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekilleri Utku Çakırözer ve İbrahim Arslan da katıldı. Ülke gündemine ilişkin değerlendirmelerin yapıldığı görüşmede Babacan nazik ev sahipliği için Başkan Ünlüce'ye teşekkür etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Ünlüce ise kentimizde farklı siyasi görüşlerden isimleri ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Diyalog ve ortak akıl demokrasi kültürümüzün temelidir dedi.
Eskişehir'de bir evden gelen kötü kokular harekete geçirdi komşuları, bir ihbar yapıldı. Sonra içeri giren ekipler tek başına yaşayan altmış beş yaşındaki bir şahsın cansız bedeniyle karşılaştı. Kesin ölüm nedeni ise otopsi raporu sonrası belirlenecek.
Bahçelievler Mahallesi Ayaztepe Sokak'ta bulunan üç katlı Yıldız Apartmanı'nın ikinci katında meydana gelen olayda apartmandan kötü kokular alan apartman sakinleri durumu polis ekiplerine bildirdi. Eve giren ekipler evde tek başına yaşadığı bilinen altmış beş yaşındaki Altay Yurtseven'i dairenin kapısı önünde yerde yatarken buldu. yüz on iki acil sağlık ekipleri, belediye tabibi ve adli tabibin incelemelerinde Yurtseven'in on günden daha fazla süre önce hayatını kaybettiği belirlendi. Cesedi oldukça şişen ve çürümelerin başladığı adamın cansız bedeninin cenaze aracıyla taşınamayacağı için belediye ekiplerince taşınacağı öğrenildi. Olay yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından itfaiye ekiplerince camı sökülen daireden Yurtseven'in cansız bedeni çıkartılarak otopsi için morga götürüldü. Yaşlı adamın ölüm sebebinin yapılacak incelemelerin ardından ortaya çıkacağı aktarıldı. Altay Yurtseven'in eşinden boşandığı, iki çocuk babası olduğu öğrenildi.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, bir fikirle hep birlikte Eskişehir sloganıyla katılımcı bütçe uygulamasını başlattıklarını duyurdu. Ünlüce vatandaşları bütçe sürecine katılmaya davet etti.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi altı yılı bütçesi kent sakinlerinin katkılarıyla hazırlanacak. on altı Haziran'da başlayan proje başvuru süreci altı Temmuz'da sona erecek. Büyükşehir Belediyesi Strateji Geliştirme Dairesi Başkanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen katılımcı bütçe uygulaması vatandaşlarımızın beklentilerine doğrudan yanıt verebilecek şekilde tasarlandı. Vatandaşlar başvurularını bifikirle nokta eskisehir nokta bel nokta tr adresi üzerinden gerçekleştirebilecek. Katılımcı bütçe uygulamasının başladığını duyuran Başkan Ayşe Ünlüce açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Kıymetli hemşerilerim, katılımcı bütçeleme yönetim anlayışımızın temel taşlarından biri olarak şeffaflık ve ortak akıl prensipleriyle hayat bulmaktadır. Bizler halkımızla birlikte yönetmenin, kaynaklarımızı en etkin şekilde kullanmanın ve karar alma süreçlerini birlikte yürütmenin önemine inanıyoruz. Bu doğrultuda sizlerin görüşleri, öncelikleri ve önerileri bizim için yol gösterici olacaktır. Katılımcı bütçeleme süreci, şehrimizin geleceğini birlikte şekillendirmek, hizmetlerimizi gerçek ihtiyaçlara göre planlamak için güçlü bir araçtır. Hep birlikte şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim modeliyle ortak akılla kararlar alarak daha yaşanabilir bir Eskişehir inşa edeceğimize yürekten inanıyorum. Sizlerin katılımı, önerileri ve desteği bu sürecin başarısı için en büyük güç kaynağımızdır. Bu süreçte her bir vatandaşımızın söz sahibi olması, belediyemizin hizmet kalitesini artıracak ve karşılıklı güveni daha da pekiştirecektir. Hepinizi katılımcı bütçeleme sürecine aktif olarak katılmaya ve fikirlerinizi bizlerle paylaşmaya davet ediyorum.
Tepebaşı Belediyesi ve Tepebaşı Sağlıklı Kent Konseyi işbirliği ile Sağlıklı Kentler için Suya Saygı, Geleceğe Akıyoruz temalı kısa film yarışmasının ödül töreni yapıldı.
Yok olduğunu düşünüyorum ve bizim su kaynaklarımızı çok hızlı tekrar geri
Tepebaşı Belediyesi ve Tepebaşı Sağlıklı Kent Konseyi İşbirliği ile Sağlıklı Kentler için Suya Saygı, Geleceğe Akıyoruz temasıyla düzenlenen kısa film yarışması sona erdi. Yarışmaya katılan ve dereceye giren katılımcılara ödülleri düzenlenen törenle takdim edildi. Tepebaşı Belediyesi, Özdilek Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen ödül törenine Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'ın yanı sıra jüri üyeleri Şükrü Avşar, Hakan Haksun, Sermet Yeşil, Tema Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Ataç, Tepebaşı Belediyesi Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Katılan çok değerli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ellerine sağlık. Ee, çok önemli bir iş yaptınız. İnanın bunda birinci, ikinci, üçüncü demek e, belki e, mecburen oluyor e, teşvik açısından ama her e, o işi yapan arkadaşımız bizim için çok değerli. Hepinize sevgiler, saygılar.
Yarışmada jüri koltuğunda yer alan Ahmet Mümtaz Taylan ve Nazan Kesal yoğun programları nedeniyle törene katılamazken değerlendirmelerini online şekilde iletti. Jüri üyelerinin değerlendirmeleri sonrasında Erkan Balk'ın yönetmenliğini yaptığı Afiyet Olsun filmi birinci, Fuat Kocabıyık'ın yönetmenliğini yaptığı Sınırsız Bir Dünya filmi ikinci, Mehtap Akbaş Çiftçi'nin yönetmenliğini yaptığı Suyun Tersine filmi üçüncü olurken Hasan Coşkun'un yönetmenliğini yaptığı Sapanca Gölü Mansiyon ödülüne layık görüldü. Ödül töreninin ardından yarışmada dereceye giren kısa filmler izleyicilerle buluştu.
Eskişehir'de üretilen yüksek kaliteli fiberglass tekneler Avrupa ülkelerine ihraç edilerek uluslararası sularda boy gösteriyor.
Odunpazarı ilçesinde bulunan organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren fabrikanın ürettiği farklı boyutlardaki tekneler, büyük bölümü Avrupa ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesine ihraç ediliyor. Eskişehir'de üç nokta kırk metre ile yirmi metreye kadar farklı boylarda fiberglass malzemeden üretilen tekneler kalitesiyle dünyada en çok tercih edilenler arasında yer alıyor. Muğla'nın Dalaman ilçesinde kurulan ve Porsuk Çayı'nda kullanılan tekneyle gondolların yapımı için Eskişehir'e taşınan fabrika, karasal iklimin fiberglass'ın mukavemetini daha çok artırmasından dolayı Bozkır'da üretime devam etme kararı aldı. Bozkır'ın ortasında üretilip uluslararası sularda yüzdürülen teknelerden yetmiş işçiyle senede üç yüz adet üretiliyor. Fabrika, tekne üretiminin yanı sıra imal ettiği tekne kalıplarıyla da uluslararası anlamda hizmet veriyor. Yine çoğu Avrupa'da olan tekne tersaneleri için model ve kalıp üreterek satan firma, model ve kalıp merkeziyle Avrupa'nın en büyük boyutlarda tek parça kalıp üretme kabiliyetine sahip beş eksen C N C makinesiyle de öne çıkıyor. Tekne üretilen fabrikada satış ve pazarlamada görevli Oya Erol, Eskişehir'in iklimi açısından avantajlı olduğunu vurguladı.
Özellikle malzemenin mukavemeti için e, kuru bir iklimde olmanın e, gerçekten büyük avantajları var. Eskişehir o anlamda çok çok uygun. Deniz kenarında üretim yaparken e, fiberglass üretimde e, cam elyafıyla polyester bağlanıyor. E, nemden dolayı bu bağlar çok kuvvetli o- olmaz.
E, kara ikliminde e, bu bağlanmanın çok daha e, kuvvetli olmasından dolayı avantaj sağlamakta. Hollanda başta olmak üzere Fransa, İspanya e, bizim ağırlıkta çalıştığımız ülkeler. Bizim yurt dışına üretimimizi yaptığımız e, tekneler şu anda arkamda gördüğünüz tekneler mesela. Avrupa standartlarındaki bir tekne iç piyasada üretim yapıldığı için tabii ki çok daha hesaplıya e, sahip olabiliyorsunuz. Bir teknede aklınıza gelebilecek donanımların hepsini kendimiz üretiyoruz burada. Yani krom aksamlarından, e, ahşap e, aksamlarından, e, fiberglass zaten ana işimiz, e, elektrik vesaire e, tamamen burada anahtar teslim olarak çıkıyor bizden.
Evet, Haziran ayı ile birlikte sezon kapanışları da gerçekleşiyor. Özellikle sanata dair konser, tiyatro gibi. İşte Eskişehir Polifonik Korosu Derneği de sezon kapanış konserini müzik dolu, coşkulu bir atmosferde gerçekleştirdi.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Opera Binası'nda Eskişehir Polifonik Korosu Derneği tarafından düzenlenen sezon kapanış konseri vatandaşlar tarafından büyük beğeni topladı. Gecede Eskişehir Polifonik Korosu, Eskişehir Polifonik Korosu Derneği Kadınlar Korosu ve Korodo Kapo sahne aldı. Şef Özlem Erdoğan'ın yönetiminde kırk koristin yer aldığı konserde halk müziğimizden de eserlerin yer aldığı repertuvar dinleyiciler tarafından büyük beğeni gördü. Eskişehir Polifonik Korosu, iki bin on sekiz yılında müzik öğretmenleri ve koro geçmişi olan eğitimli koristlerce Özlem Erdoğan'ın şefliğinde kuruldu. iki bin yirmi iki yılında ise derneğe dönüştü. Kuruluşundan beri ülkemizde düzenlenen ulusal ve uluslararası polifonik koro festivallerinde Eskişehir'i başarılarıyla temsil ediyor. Koronun bünyesinde gençlik ve çocuk koroları da bulunuyor.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde kadının toplumsal hafızadaki yerini ve dönüştürücü gücünü sanatla yeniden yorumlayan Ateş Kadınları sergisi sanatseverlerle buluştu.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Ateş Kadınlar Sergisi, Kent Müzeleri Kompleksi sergi salonunda açıldı. Sanatçılar İrfan Ongar ve Esen Leyla Esendal'ın çağdaş sanatın ifade biçimleriyle hazırladığı eserlerden oluşan ve kadının varoluşunu ateş metaforu üzerinden yeniden kurgulayan serginin açılışına Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Hasan Ünal, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş ile çok sayıda sanatsever katıldı. Ateş Kadınlar Sergisi yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar Kent Müzeleri Kompleksinde ziyaret edilebilecek. Serginin tüm gelirleri Eskişehir Öğretim ve Eğitim Vakfı'na bağışlanacak.
Şimdi ekranlarınıza bir kaza haberi getireceğiz. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde kontrolden çıkan bir jip bir seyir halinde olmak üzere üç araca birden çarptı.
Odunpazarı ilçesi Alanönü mahallesinde Maide Bolel Huzurevi Caddesi'nde meydana gelen kazada kırk sekiz yaşındaki L A idaresindeki yirmi altı A L G sekiz yüz on beş plakalı jip henüz bilinmeyen bir sebeple sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu aynı yönde seyreden başka bir otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulmaya başlayan jip, park halindeki bir minibüsle başka bir otomobile daha çarparak durabildi. Kazada L A isimli kadın sürücü yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken L A sağlık görevlileri tarafından ambulansla Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle jipin vurduğu üç araçta ciddi hasar oluştu.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Meslek Eğitimi Kursları Türk Sanat Müziği Korosu Bahara Veda Yaza Merhaba konseriyle Eskişehirli sanatseverlerle buluştu.
Farklı meslek gruplarından gönüllülerin bir araya gelerek oluşturduğu koro, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Kültür Sarayı'nda yoğun ilgi gören bir konser sundu. Koro şefi Figen Alkılıçgil yönetimindeki Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat Meslek Eğitim Kursları Türk Sanat Müziği Korosu, Türk Sanat Müziği'nin seçkin makamlarından eserleri başarıyla seslendirdi.
Konserde Bahar Gelmiş Neyleyim, Bahar Meltemidir Başımda Esen, Aşkımın İlkbaharı ve Bir İlkbahar Sabahı gibi birbirinden özel parçalar izleyicilerle buluştu. Salondaki sanatseverler de koroya eşlik ederek konsere büyük bir coşku kattı. Konserin sonunda Şef Figen Alkılıçgil ve koro kendilerini alkışlayan izleyicilere teşekkürlerini sunarken babaları da unutmayarak Babalar Günü'nü kutladı. Ayrıca yıllarını sanat müziğine adayan kanun sanatçısı ve koronun en kıdemlisi Nevzat Er Yılmaz'a koro tarafından çiçek takdim edildi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat Meslek Eğitim Kursları Türk Sanat Müziği Korosu bu özel geceyle müzikseverlere adeta bir bahara veda, yaza merhaba hediyesi verdi.
Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Birazdan misafir köşesinde söz mahallelerde diyeceğiz, mahalleler konuşuyor diyeceğiz ve yetmiş beşinci yıl mahallesi muhtarını ağırlayacağız. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.